Arkadaşlar şimdi bir tane akıllı saatim var ya benim şöyle. Bir tane şey var. Ha, ses kaydı var. Bir tane müzik şey yaptık.
Edit şarkısı bir tane.
Evet, edit, evet. Onu kaydettik bak. Güzel şey çıkacak sandık. Çıkan şey bak dinleyin.
Sesini aç biraz. Çıkan şeye bakın. Dandik bir şey çıktı. Beklediğimiz şey böyle ilerlemesi.
Ya Şunun sesi bak.
Bak bak bak. Oha düzeldi lan.
Lan düzeldi.
Vallahi düzeldi. Demek ki video da güzel oluyor.
Lan videoda güzeldi.
Bir dakika.